Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı anmak üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz. Programımız saygı duruşu, konuşmalar, şiir dinletisi, müzik dinletisi ve Denizlerin son sözleri şeklinde olacak. Bir dakikalık saygı duruşu.
Vereceksin ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin bir daha. Belki beni anladın, belki anlamadın. Kesiyorum sözümü. Sevmek mükemmel iş delikanlım. Sev bakalım. Madem ki kafanda ışıklı bir gece var, benden izin sana, sevebildiğin kadar.
Eleştirisiyle, değerlendirmesiyle bu mücadelenin, bu anti-emperyalist mücadelenin eğer Türk ve Kürt bizim ülkemizde ve bütün bu coğrafyada Türk, Kürt, Arap'ıyla bütün inançlardan ve milliyetlerden, etnik kökenlerden, sömürülen ve ezilen, işçi sınıfı başta olmak üzere ezilen halkların ittifakıyla, onların öncülüğünde bir mücadeleyle sürdürülmezse başarıya ulaşamayacağını da gördüler ve bunu ilan ettiler ve
Bir acı yer kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti. Ne eski heyecan, ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız.
diyorum. Başarı hepimizin ortak eseri olacak. Hep birlikte yarınki ayları, günleri, yılları ya bu sömürücü ve sömürgecilerin felaket senaryolarının gerçekleştiği karanlık, çökmüş ve yıkım içerisinde bir Orta Doğu, Türkiye ve dünyaya teslim edeceğiz. Ya da onları durduracağız, söküp atacağız ve gerçek anlamda işçi sınıfının ve ezilen halkların ittifakıyla barışı, kardeşliği, demokrasiyi, anti-emperyalizmi, sosyalizmi eşit koşullarda bir arada yaşamayı ikna edeceğiz, inşa edeceğiz. Başka çözüm yok. Bunun ortası kalmadı, bunun ortası yok. Onun için bu mücadele bizim tek çıkışımız. Ne kadar bu mücadeleye kararlı sarılırsak yarınların güzel günlerin gelmesini o kadar hızlandırırız diye düşünüyorum.
Anmak ve onları unutturmamak adına bulunuyoruz.
Değerli dostlar, sevgili yoldaşlar, bugün burada tarihin acı bir yaprağını yeniden çeviriyoruz. Üzerinden tam 53 yıl geçen bir yaprak bu. Bir 6 Mayıs sabahında 3 fidanı toprağa değil, gönlümüze gömdük. Deniz Gezmiş Yusuf ve Hüseyin bizim gönüllerimizde yaşıyor. Onlar bu toprakların elbette ki öz evlatlarıydı. Bağımsızlık dediler, özgürlük dediler, halk dediler, halkların kardeşliği dediler. Ve gençliklerinin baharında dar ağacına yürüdüler.
Kemalist olduğu, Kemalist düşünceyi savundukları söylenir. Evet, Kemalist düşüncede etkilenmişlerdir. Samsun'dan Ankara'ya bir yürüyüş de düzenlemişlerdir. Fakat bu Deniz Gezmişler'in Kemalist olduğunu, Kemalizmle bütünleştiğini ve ulusalcı kesimleri savunduğu gibi bir durumda olmadıklarını, tam tersine sosyalizmi hedeflediklerini, emekçilerin, halkın özellikle son sözlerinde ifade edildiği gibi hem anti-emperyalist duruşuyla hem de son sözlerinde ifade ettiği gibi Kürt ve Türk halkının kardeşliği ve bağımsızlığını savunduğunu, o dönemde hiç yaprak kıpırdatmazken, Kürt hareketinden bahsedilmemezken Deniz son söz olarak bu sözünü ifade etmiştir. Türkiye'deki yaşayan halkların kardeşliğinde, bağımsızlığından ve özgür olarak ülkede yaşamlarını sürdürmesinden söz etmiştir.
Bundan sonra birkaç isim daha, iki isim daha yazdıracağım.
Yana haber salsam, öldü desem inanır mı? Dört bir yana haber salsam, öldü desem inanır mı? Dağlar bana geliverin, Kadir'imi, Sinan'ımı. Dağlar bana geliverin, Alparslan'ı, Sinan'ı.
Jandarma kurşunu çaldı, canını teninden aldı. Jandarma kurşunu çaldı, canını teninden aldı. Nurhak abide kaldı, dağlar aldı selamını. Nurhak abide kaldı, dağlar aldı.